Bir pavyonumuz eksikti, o da annem sayesinde olacak Zülker.
Ya Nilay, annenin çalışması iyi olacak, ona iyi gelecek. Ayrıca bunu böyle bir pavyon gibi düşünme. Daha çok böyle müzikli lokanta gibi düşün.
İşletmecisi annem olunca öyle düşünemiyorum maalesef Zülker. Ay başımıza gelmeyen kalmadı. Neden hep ben sınanıyorum anlamadım. Acaba Ettehiyyatünün sonunu karıştırdım diye mi bütün bunlar başıma geliyor Zülker?
Ya baktın da onun sonunu herkes karıştırıyor Nilay. Sen yeni gelecek olan cici anneyle başımıza neler gelecek onu düşün Nilay.
Ay kadın zaten çoluklu çocukluymuş. Bir yandan da eve yeni bir soluk geliyor diye heyecanlanmıyor değilim. Ay Fatih ve Nurseman'dan içim şişti artık.
Sen var ya iflah olmaz bir kaos bağımlısısın yemin ediyorum.
Bu ev beni bu hale getirdi. Ay, ayarlarım bozuldu. Ay, stabil hayata tutunamıyorum artık.
Tövbe de yine de. Başımıza gelmeyen kalmadı Allah korusun.
O yüzden aklımı korumak için ben de deliliğe vuruyorum artık. Bak Zülker, eğer ben arka arkaya komikliğe vuruyorsam büyük bir kaosun ortasındayım demektir.
Sağ ol.
Kız! Naime!
Ana!
Ay yavrum!
Kız! Ay gel.
Yavrum benim ya! Ay, bir tanem.
Ah canım benim. Ne güzelleşmişsin kız zilli.
Sen de öyle.
Aa.
Allah'ım tabirlere bak.
Yeğenim samimiyetten.
Kızım, yeğenim.
Amanın amanın. Ay gel kız gel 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 gel. Ne kadar büyümüş.
Biraz fazla büyüdü.
Merhabalar Zülker ben.
Aman samimiyet böyle mi olur? Ay hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hadi, ay hadi oturun gözünüzü seveyim oturun.
Ay şu güzelliğe bak.
Ekrem, üç çay getir. Ay hadi buyurun buyurun.
Otur otur. Ay.
Ee, nasıl? Beğendiniz mi?
Ay beğenmek ne kelime. Bayıldık bayıldık.
Sormayın, dumur olduk, dumur.
Yani sevmemek ne mümkün.
Sen bakma bunlara. Anlat anam sen anlat.
Bak burayı var ya anca gözü kapalı bir sana emanet ederim.
Ha.
Ay burası benim göz bebeğim biliyorsun.
Tabii.
Az ekmeğini yemedik beraber.
Herhalde.
Ama artık ben de yoruldum. Hem enişten artık diyor ki geceleri evde kal.
Bak.
<laughs> Bana dinlenme zamanı. <laughs>
Şimdi Naime, ben burayı alırsam içindeki her şey böyle kalacak.
Ha.
Tabela değiştirip yarın aynen devam ediyorum değil mi?
Aynen öyle anam. Tabelayı değiştirir içine girersin de. Sende o kadar para var mı? Kızın marka çıkıyor nasıl olacak?
Ben girmem böyle işlere. Alkollü ortam falan Allah korusun.
Hayat arkadaşım destek oluyor anam. Böyle işler derken biz de burada yıllarca alın terimizle para kazandık çok şükür kızım.
E, yaşamayana tuhaf gelir. Ben senin kızı da anlıyorum. Ama senin kız gide gele alışır.
Müptelası olacak ayol, ben Nilay'ı bilmiyor muyum? Bakma sen öyle dediğine bak.
Tövbe estağfurullah tövbe.
Abla o dilde şarkıcısı çıkıyor mu?
Bak sorduğuna bak.
Anam gırla gırla her gün başkasının sahnesi var. Bazen konuk da alıyoruz özel günlerde tabii. Hem zaten ben sizin yanınızda olacağım. Buradayım.
Ay Allah razı olsun senden gülüm.
İyi madem o zaman ben devir işlemlerini başlatıyorum. Senin herife söyle gitsin mal sahibiyle konuşsun, tamam mı? Gerçi haberi var ama olsun artık kiracı sizsiniz.
Benimki halleder zaten, sen merak etme. Şimdi tabela yaptırıyoruz böyle ışıklı ışıklı yanar döner. İsme gel, sev ve tap. Dananana.
Kız var ya sen asil değilsin. Hem sevecen hem tapacan ha. Beğendim vallahi.
Herhalde.
O zaman kazamız mübarek olsun.
Amin yarabbim.
Ay olsun.
Ben benimkine söyleyeyim de şu işleri halletsin. Sev ve tap loading.
Bak bak bak. Ekrem! Ay kuruduk oğlum.
Yoldayım sultanım, yoldayım. Yok, yok, yok. Meraklanma, ben hallederim ya. Yalnız bu dükkanın sahibi de amma uzakta oturmuş ha. Ta- tamam, tamam. Çıkarken ararım ben. Tamam bir denem. Hürmetler. Eyvallah. Kadınım benim ya. Senin için yapamayacağım hiçbir şey yok. Demin de size danıştığım kimi dükkan sahibesi hanım bize devreledi. Biz şimdi bir mukavele yapak. Tamam. Bundan sonra kiraları ben ödeyeceğim. Altı aylık da peşin veririm.
Olur. Benim için önemli olan kiranın düzenli olarak yatması. Malum tek gelirim o. Naime Hanım'la iyi anlaşıyorduk. Sizinle de öyle olursa.
Olur olur. Hem de yüzde yüz olur. Merak eleme.
Hadi inşallah.
Hayırdır inşallah.
Sorma ya. Benim komşum var Nermin Hanım. Oğlu balıkçılık yapar. Bundan altı ay evvel balık yerine ağına bir yaralı takılıyor.
Ne diyorsun ya?
Kimi kimsesi de yokmuş. Aldığına evine bebek gibi bakıyor. Ama durumu çok kötüymüş. Bir gidiyor, bir geliyor. O galiba.
Nasıl bir kader bu? Allah'ım esirgesin.
Amin. Tekne kazası herhalde. Hep söylüyor, bir o sağ. Kayıp ilanlarına falan bakıyorlar ama hiçbir şey bulamıyorlar.
Tekne kazası. Altı ay evvel ha? Kardeş sen ne diyorsun ya? Kimdir, kimin nesidir bu? Kadın mı, erkek mi?
Bilmiyorum ki. Sade birine baktığını biliyoruz.